Evet dostlar, hepinize merhaba. Şöyle hep birlikte muhabbet kuşlarımızdaki ve kanaryalarımızdaki son durumlara bakalım. Benim iki tane e, muhabbet takımım var. Onlardan bir tanesiyle şu anda üretim yapıyorum. Yetişkin bir takım onlar. Diğeri de e, yavruluktan beri bir araya koyduğum ve şu anda yeni yeni e, kızgınlığa girmeye başlayan bir genç çiftim daha var. E, şimdi bu üretim yaptığım çiftin gördüğünüz gibi e, yavruları artık yeme düştü. Şu arka tarafta ortada olan daha koyu renkli e, olan, sarı renkli olan kuşumuz o erkek kuş. Diğer bu köşede kalanlar, bunların hepsi yavrular arkadaşlar. Annelerini ayrı bir kafese aldım. Biraz artık e, yeniden kızgınlığa girmeye başladıkça e, yavrulara vuruyordu. Yuvadan çıkan yavrulara biraz e, vurmaya başlamıştı. Bunu gözlemleyince onlara herhangi bir zarar vermesin diye e, dişi kuşumuzu ayrı bir yere aldık. Erkek kuş onları beslemeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle kafesin tabanına biraz e, darılardan e, serptim. Onlardan böyle güzel güzel görüyorsunuz yemleniyorlar. Zaman zaman şu arka taraftaki e, yemliğe de e, girdiklerini, oradan yem kırmaya çalıştıklarını görüyorum. Ama yavrular için bu aşamada böyle yere e, yem bırakmak daha verimli, daha etkili oluyor. E, bir tanesi hariç diğer ikisi şu aşamada erkek gibi görünüyor. Hatta o kararsız kaldığımda erkek olabilir. İşte anneleri de burada arkadaşlar. Onu şimdilik böyle e, ayrı bir kafese aldım. İlk anlarda biraz huzursuz oldu ama şu anda gördüğünüz gibi artık sakinleşti. Ona böyle yaklaşsam da e, çırpınmıyor. Erkek kuşla tabii e, zaman zaman böyle karşılıklı e, ötüşüyorlar ama e, şu an biraz daha sakinleşti. Yavrular e, kafesten ayrıldıktan sonra tekrar e, erkeğin yanına atacağım onu. Bu da işte o başta bahsettiğim genç çiftim. Burada beyaz olan kuşumuz erkek, yeşil olan dişi. Dişinin ceresinden de anlaşılıyor. Artık e, yavaş yavaş kızgınlık evrelerine giriyor. Yaklaşık olarak altı yedi aylık kuşlar bunlar. Görüyorsunuz erkek kuşumuz da sürekli e, dişisine kur yapıyor. Ben her zaman söylüyorum, muhabbet kuşlarında özellikle erkek kuş çok önemli. Yani erkek kuşun böyle aktif, canlı, biraz böyle e, oyuncu, dişi kuşla sürekli ilgilenen, sürekli ona kur yapma çabasında olan bir kuş olması lazım. Böyle olursa dişinin de o üretim havasına girmesi daha kolay oluyor. Dişiyi daha kolay kızdırıyor yani.
Ama erkek kuşunuz böyle biraz e, ağır kanlı bir kuşsa biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Benim geçmişte böyle tecrübelerim oldu. Şöyle son bir kez daha yavrularımıza bakalım. Onları böyle izlemek de çok keyifli oluyor bu aşamalarda. Sonra yavaşça artık kanaryalarımıza geçebiliriz. Evet dostlar, kanalları, kanaryalarımız da burada. Daha önceden videolarımızı takip eden arkadaşlar hemen onları aldığım kafes fark etmişlerdir. Ben bu ahşap kafeste, bu benim on iki yıldan daha fazla bir zaman önce yaptırdığım bir kafes. Ahşap bir kafes, yaklaşık bir buçuk metre boyunda. Ben bunu Sakarya'da bir ustaya yaptırmıştım. Bu kafes içinde ben daha önce birçok kuş türüne baktım. Özellikle çok farklı ispinoz türleri olmak üzere. Bir dönem e, saka da beslemiştim bunun içinde. O sakalardan yavru bile almıştım bu kafeste. E, ben de yeri olan, birçok anıları olan özel bir kafestir. Her ne kadar artık eskise de sağına soluna böyle bakım yapıp kırılan yerlerini e, tellerle vesaire böyle tamir edip hala da kullanıyorum. Buraya koyduğum kanar-, kanaryaların hepsi erkek kanaryalar. E, ve ilk kez ben burada e, kanarya e, bakıyorum. Yani bu kafese girmeyen bir kanaryalar kalmıştı. Onlar da böyle böylece bu kafeste e, yerlerini almış oldular. Neden daha önce kanarya koymayı düşünmedim? E, çünkü kanaryalarda özellikle ahşap kafeslerde arkadaşlar parazit e, bakımını iyi yapmazsanız, yani parazitlere yönelik mücadelenizi yapmazsanız e, çok kolay e, bit üremesi oluyor. Özellikle bu ahşap e, kafeslerde böyle onların girinti çıkıntılarında çok daha fazla üreme yapıyorlar. Yani parazitler e, bu ahşap kafeslerin o girintilerinde e, çok daha kolay e, yumurtlama alanı bulabiliyorlar. Ondan dolayı çok fazla e, parazit ürüyor. Ama e, bu mücadelenizi iyi yaparsanız e, bu konuda bir sorun yaşamazsınız. Şu anda e, videonun sağ üst köşesinde çıkan linkten de benim bu mücadeleyi nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Bununla ilgili ben özel bir video çekmiştim. Burada da dişi kanaryalarım var. Sadece iki kanaryam kaldı. Bunlar üç yaşını doldurmuş benim emektar dişi kanaryalarım. Bu senenin yavruları olsun, geçen senenin yavrularından olsun bütün dişileri verdim arkadaşlar. Sadece bu iki kuşla nasip olursa üretim yapacağım önümüzdeki sezonda. Onların bulunduğu bu salmayı da böyle ikiye ayırıp bir tarafına da irmiği koydum. Şu köşeye de şöyle yuva astım ona. Daha önce yuvaya girmeyi de bilmiyordu. Elimde büyüttüğüm bir kuş olduğu için o tamamen bana alışkındır. Tamamen e, el büyütmesi, el beslemesi bir yavrudur.
Ama artık o yuvaya girmeyi de öğrendi. Şimdi orada böyle takılıyor artık. Zaman zaman onu eve içeri de alıyorum. Zaman zaman oynuyoruz onunla. Hiç benden kaçmaz. Yani dışarı salsam bile e, benden uzaklaşmayacak bir kuştur arkadaşlar. O kadar evcil, bana alışkın. Evet, bu videoda kanaryalarımızdaki, e, muhabbet kuşlarımızdaki son durumları gösterdim arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da videolara devam ederiz. Havalar bu aralarda e, çok güneşli, güzel gidiyor. Böyle bir yaz havası var adeta. Kuşlarımız o yüzden keyifli. İnşallah e, videolarda arka arkaya gelecek bundan sonra. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel hobiler.